Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti üzerinize olsun arkadaşlar. Sizleri selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz yirmi sekiz Şubat. yirmi sekiz Şubat'ın bir tek kahramanı vardır. O da şehit lider Muhsin Yazıcıoğlu'dur. Pekala, yirmi sekiz Şubat'ın bir tek mağduru vardır. O da Profesör Doktor Necmettin Erbakan ve ona inanan bir avuç milli görüşçü ve aynı zamanda bir diğer mağduru vardır. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun teşkilatlarıdır. Muhsin Yazıcıoğlu'ya gönülden, kalben bağlı olanlardır. Gerisi hikayedir, hikaye anlatır. yirmi sekiz Şubat'ın bir tek kahramanı vardır, o da Muhsin Yazıcıoğlu'dur. Ha mağdurları rahmetli Necmettin Erbakan'ın etrafında bir avuç insan kalmıştır. Ve aynı zamanda rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun etrafında da bir avuç insan kalmıştır. Kalben, ruhen ona bağlı olan bir avuç insan kalmıştır. Şimdi bakıyorum da yirmi sekiz Şubat'ı anlatanları görüyorum, paylaşım yapanları görüyorum. Öyle anlatıyorlar, öyle paylaşıyorlar. yirmi sekiz Şubat'ta belki de hiçbiri, çoğu yirmi sekiz Şubat mağduru olmamıştır. Evet, o günlerde yirmi sekiz Şubat o günlerde, o süreçte, daha sonrası süreçte de ben Nizam Alem Ocakları Başkanıyım. Ocak Başkanıyım. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu bir açıklama yapıyor. Televizyonlarda manşet olarak verildi. Aniden televizyonlarda şok haber olarak sunuldu. Namlusunu milletine çeviren tanka selam durmayız. Bu açıklamalardan sonra ortalık Allah bullah oldu. Herkes kara kara düşünmeye başladı. Acaba bunun arkasına ihtilal mi olur diye çoğu da uçak bileti aramaya başladı bu ülkeden kaçmak için. Ya da çoğu da saklanmak için kendilerine yer aramaya başladılar. O günlerde Nizam Alem Ocakları Başkanıyım. Ankara'da sitelerde Nizam Alem Ocakları Başkanıyım. O günlerin Ocak Genel Başkanı da Beni çağırdı. Bir görüşmemiz lazım dedi. Rahmetlinin o açıklamasından sonra cumartesi günüydü. İyi hatırlıyorum. Cumartesi günü. Gittim yanına. Bizim ocak da Türkiye'de ilk açılan ocaklardandır. Nizam-ı Alem ocakları Türkiye'de ilk açılan ocaklardır. Ocaktır. Ve Türkiye'de de hep ilklere at, imza atan ocaktır. Dinleyenler, bizi tanıyanlar bilir. Biz hiçbir zaman birilerine yaslanmadık. Nerede iş varsa bizi dinleyenler iyi bilir. Şu olsun, bu olsun demedik. Biz varız dedik. Nerede iş varsa, nerede iş yapılacaksa teşkilatta rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun emriyle bir yerde olunacaksa hiç kimseye önümüze alıp da onu siper edip de şunu demedik. Yani her yerde biz mi olacağız demedik. Nerede iş varsa hep biz sağımıza, solumuza, arkamıza, yanımıza, önümüze bakmadan biz varız dedik. Türkiye'de de göz önünde bir ocaktı. Ankara'da da en iyi ocaklardan biriydi. Belki ocak başkanları dinleyebilir, o günün ocak başkanları. Evet, doğrudur. En güçlü, en potansiyel olan ocaklardan da biriydi. Evet, o günün Ocak Genel Başkanı bugün bir siyasi partide sözcüsü, yanılmıyorsam. Ocak Genel Başkanı, ismini de verebilirim. Yavuz Ağır Alioğlu'ydu. Beni çağırdılar. Ben Yavuz Başkan'ın yanına vardım. Bana dedi ki Yavuz Başkan, yanında birkaç isim daha vardı. İsimleri de vermeyeyim. Hacı Başkan dedi. Sen gözde bir ocaksın. Gözde bir ocak başkanısın. Sen takip edilen, önde olan bir ocaksın. Eğer dedi beni dinlersen aynen bu şekilde. Dinliyorum, buyur başkanım dedim. Aileni al, güvenli bir yere götür dedi. Sen de güvenli bir yere git, orada kal dedi. Hayırdır, ne oluyor dedim. Niye ki dedim başkanım. Çünkü biz o zaman fazla bu şeyleri düşünemiyoruz. Yani rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun o açıklamasının arkasından neler olup neler biteceğini düşünemiyoruz. Doğru söylemek gerekirse. Dedi ki bana, Bu gece ihtilal olmazsa, pazar sabahıydı. İhtilal olmazsa bir daha ihtilal olmaz. Eğer sabah perdeleri açtığında tanklar kapının önünden geçmiyorsa bir daha ihtilal olmaz. Eğer ihtilal olursa ilk alınacaklardan birisi sensin dedi. Evet, belki bu videoyu dinler, belki dinleyecektir de. İlk alınacak kişilerden birisi de sensin. Sen dedi mutlaka bir yerlere git, gizlen dedi yani, kendini sakla. Allah Allah, öyle mi başkanım dedim, öyle. Ben dedim hiçbir yere gitmem dedim. Ben dedim öyle kaçıp saklanacak adam değilim dedim. Evet, aynen de gitmedik. yirmi sekiz Şubat'tan sonra pazar sabahı biraz uyumuşum. Neyse sabah ezanına doğru kalktım. Perdeleri açtım. Yani mutlaka ihtilal gözüyle bakıyor herkes. Bu pazar ihtilal olabilir. Asker sokağa inebilir gözüyle bakıyor. Herkes de ona göre tedbirini almış. yirmi sekiz Şubat'ta o tedbiri alanlar bugün iyi yerlerdeler. Tedbirini almışlar. Fakat biz hiç tedbir metbir almadık. Sabah perdeyi açtığımda tanklar yok. Elhamdülillah atladık dedik. Yani bir askerin sokağa inmesi, ihtilal yapması doğru değildir. Millet iradesine çökmesi doğru değildir. Pekala bu emirler nereden alındı? Niye bu mıhtıralar verildi? Niye Sincan'da tanklar yürüdü? Kimler yürüttü? Bunları düşünmek lazım yani. Emirleri Varşova'dan, İngiltere'den, Brüksel'den, Tel Aviv'den alanlarla alanların Sincan'da tankları yürütmesidir. Millet iradesine ambargo koymasıdır. Millet iradesini tanımıyoruz demektir. Millete rağmen milletin verdiği vergilerle donunu, ayakkabısını, elbisesini, silahını alan bir cuntacı ekibin, işte emirleri başka yerden alanların, milletin parasıyla giyinip kuşanan, silahlanan bu junta ekibinin tekrar milletine silah çevirmesiydi. Milletine gözdağı vermekti. Yani milleti, iktidarı ve Türk siyasetini dizayn etmekti. Pekala yirmi sekiz Şubat'tan sonra dizayn oldu mu? yirmi sekiz Şubat'tan sonra evet en mağduru bizdik.
Yani Alperenler de çok mağdurdu. Evet, iktidar el değişmiş olabilir. Ondan sonra bir batı çalışma süreci, süreci başladı. Takip, takip altına alındık. Yani takip altına alındık. Bizim memurlarımız, öğretmenlerimiz yirmi sekiz Şubat'ta Batı Çalışma Grubu'nun listesine girdi. Batı Çalışma Grubu'nun listesinde yer aldı. Ondan sonra e, bayağı bir sıkıntılar yaşandı Anadolu'da. Başörtüsü eylemleri, başka eylemler hepsinde de vardık. Yani biz Çeçenistan meselesinde de baştan beri, başörtüsü meselesinde de, İmam Hatipler meselesinde de hep ön plandaydık. O yüzden de biraz mimlenmiştik. Ocak olarak da bayağı mimlenmiştik. yirmi sekiz Şubat mağduruyuz diyenler, yirmi sekiz Şubat edebiyatı yapanlar, yirmi sekiz Şubat'tan sonra yönetim el değişti. yirmi sekiz Şubat'ın mağduruyuz diyenler, yirmi sekiz pay-, Şubat paylaşımı yapanlar o günlerde el değiştikten sonra kimdi? Yani ihtiyacını gidermeye bile yanında adamla giden bir Ecevit vardı. Pekala Batı çalışma sürecinde Başbakan yardımcısı kimdi? Kusura bakmayın, biraz putlarınıza çatacağız. Biraz putlarınıza çatacağız. Devlet Bahçeli'ydi. Evet. Pekala yirmi sekiz Şubat'ın ürünü olarak hangi parti çıktı? yirmi sekiz Şubat'ın ürünü, mağduru olanlar. AK Parti'yi doğurdu yirmi sekiz Şubat'tan sonra AK Parti doğdu. E kim mağduru? Şimdi yirmi sekiz Şubat'ın mağduruyuz Kemal Kılıçdaroğlu da diyor mağduruyuz. Şu anda Batı Çalışma Grubu'nun devamının aynı sistemin, aynı düzenin bir Haçlı versiyonu olarak siyaset yaptığını bugün muhalefetin görebiliriz. Kim mağduru Batı Çalışma Grubu'nun? Neyin paylaşımını yapıyorsunuz utanmadan? Yani o günün başbakanı, o günün başbakan yardımcısı, yanında olanlar, destek veren neyin mağdurusunuz siz? Başbakan kimdi? Başbakan yardımcısı kimdi? Ya biraz omurga olmak lazım, omurgalı olmak lazım. Biraz bir net duruş ortaya koymak lazım. Ben birileri küsecek diye, birileri darılacak diye bunları anlatmayacağım mı yani? Söylemeyeceğim mi yani? yirmi sekiz Şubat'ın mağduru kimidi? Pekala yirmi sekiz Şubat'tan sonra kim mağdur?
Kim eli nimette yirmi sekiz Şubat'ı bahane etmeye utanmıyor musunuz yani? yirmi sekiz Şubat'ın mağduru bizleriz. yirmi sekiz Şubat'ından başlayan süreçle rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu şehit edilmedi mi? Yani lider, şehit lider Muhsin Yazıcıoğlu'yu kendi kontrollerine alamadıkları için şehit edilmedi mi? Yani yirmi sekiz Şubat'tan başlar bu. Sen çıkar da dersen Anadolu'nun yiğit Yağız delikanlısı çıkar da derse namlusunu milletine çevirmiş askere selam durmayız derse herhalde onlar da durmayacaktı. Evet. Biz de geçmişte hep kafamız bozuktu. Yani bir söz var. Başı bozuklardık. Başı bozuk derken başımız bozuk değildi. Başımızdaki olan adam başı baş bozuk değildi. O kişi bozuk değildi. Ama bizim gençliğimizden beri hep başımız bozuktu. Hiç istediğimiz şeylere ulaşamadık. Hep mağdur olduk. Hep zulüm gördük. Hep işkence gördük. Hep başımız bozuktu. Evet, biz başı bozuklarız. Elhamdülillah ki kanı bozuklar değiliz. Hiçbir zaman o kanı bozukların yanında saf durmadık. Rahmetlinin yanında da vardı kanı bozuklar. Ama biz o zaman da başı bozuktuk. O zaman da başımız bozuldu. Her siyasi partinin içerisinde de kanı bozuklar oluyor. Evet, biz başı bozuklardık. Ama kanı bozuklar değildik. yirmi sekiz Şubat'ta böyle bir süreç yaşadık. Bugün baktığımızda yirmi sekiz Şubat mağdurların edebiyatları yapanlar otursunlar, şöyle bir düşünsünler. yirmi sekiz Şubat'ın mağdurları bugün ortadadır. Erbakan Hoca'nın yanında yirmi sekiz Şubat sonucunda, sürecinde ve devamında da yanında olanlar mağdurdur. Sayın Lider Muhsin Yazıcıoğlu'nun, şehit lider Muhsin Yazıcıoğlu'nun o günlerde yanında dimdik duran, sonradan gelenler oldu tabii canım. Sonradan gelenler oldu ki bizi de geçtiler. Şimdi rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu edebiyatları yapıyorlar. Biz rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu kendimize hiç siper etmedik bu hareket. Etmeyeceğiz de. Sadece ders alacağız. Sonradan gelenler bizi de geçti. Edebiyat yapıyorlar da yapıyorlar. Türkiye'de ilk Nizam-ı Alem ocaklarını açanlardan biri benim. Emir Kuşdemir, Süleyman Doğan, Yavuz Ağıralioğlu, Tuna Koç, Yüksel Türkay. Tam beş tane ocak genel başkanı değiştirdim.
Belki dokuz on sene ocak başkanlığı yaptım. beş sene ocak başkanlığı yaptım. O dönemde de adam lazımsa nerede? Sağımıza, solumuza, arkamıza, önümüze, sonuna da bakmadan, sonunu da hesap etmeden. Bizi dinleyenler biliyordur. Sonunu da hesap etmeden orada biz olduk. Elhamdülillah. Kanı bozuk olmadık. Pusular kurdular. Kendi içimizde de pusular kurdular. Kendi içimizde de bizi hareketten dışarı atmak isteyenler oldu. Olsun. Allah'a şükür ki kanı bozuklar değiliz. Başı bozuklarız. Evet delileriz. Deli olmadan veli olunmaz ki. Evet yedileriz. Yedi hilal ülküsünün ülkücüleriyiz. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun davası ilahi kelimetullah için nizam alemdi. Daha bunu anlamamış. Muhsin Yazıcıoğlu'culuk yapıyor. Muhsin Yazıcıoğlu'nun askeriyiz. Muhsin Yazıcıoğlu'nun davasının davacısız diyenler bir sürü adam var. Ya Muhsin Yazıcıoğlu'nun davası ilahi kelimetullah için nizam alemdi. Biz rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun yanında yetiştik. Evet doğrudur. Biz çoğu şeyi ondan öğrendik. Bugünkü düşüncelerimizi, fikriyatımızın gelişmesini de ondan öğrendik. Yani ilahi kelimetullah için nizam-ı alem diyen bir liderin arkasından da gelecek neslin de ilahi kelimetullah için yedi hilal ülküsünün ülkücüleriz dememiz gerekiyordu. Evet biz yedi hilal ülküsünün ülkücüleriz. Yedi hilalcileriz. Elhamdülillah. Ortada mağdur olanlar, o günlerde mağdur olanlar, ondan sonra mağdur olanlar aynı bizim gibi hepsi mağdurdur. İlahi kelimetullah için yedi hilal ülküsünün ülkücüleri bu ülkenin bütün mağdurlarına talibiz. Kravatlı, kodoşlu, kodoş insanlara talip değiliz. Sisteme ve düzene göre, güneşe göre yön çeviren insanlara da talip değiliz. yirmi sekiz Şubat'ın mağdurları biziz. Biziz, biziz. Biliyoruz Batı Çalışma Grubu'nun nasıl takip altına aldığını. Ne mücadeleler verdiğimizi çok iyi biliyoruz. yirmi sekiz Şubat'tan sonra da ne kumpaslar kurulduğunu da çok iyi biliyoruz. Anlatacağımız çok şey var. Pekala yirmi sekiz Şubat'ın mağdur edebiyatını yapanlar ne oldu?
Ha bizim içimizden olanlar kimi milletvekili oldu, kimi saraya koştu, kimi başka yerde oldu, kimileri parasına parası demedi, kimi makam sahibi oldu, kimi koltuk sahibi oldu, kimi de edebiyatını yapıyor. Pekala bir diğer gruptan, yani Milli Görüş cenahından iktidar oldular. Bir elleri balda, bir elleri kaymakta. İktidar oldular. Şimdi ne yirmi sekiz Şubat mağdurluğunu yapıyorsunuz ki? yirmi sekiz Şubat mı kalmış yani? Bir bakın. yirmi sekiz Şubat'tan ne farkı var bugün yani? yirmi sekiz Şubat'tan ne farkı var? İstanbul Sözleşmesi'ni yirmi sekiz Şubat'ın sonra Batı Çalışma Grubu mu imzaladı? Ya da Orta Doğu Eş Başkanıyız derken Batı Çalışma Grubu mu vardı? Libya'da Gaddafi onların kucağına atarken Batı Çalışma Grubu mu vardı? Mısır'da Nursi devirirken Batı Çalışma Grubu mu vardı? Hiçbiri yoktu. E kim vardı? yirmi sekiz Şubat'ın mağdur edebiyatını yapanlar var. Kusura bakmayın. Çatacağız. Doğruları anlatacağız. Doğruları anlatmakla mesulüz. Hiç kimsenin duygusuna, egosuna göre de konuşmayacağız. Niye? İlahi Kelimetullah için nizam alem diyen şehit lider Muhsin Yazıcıoğlu'nun, birileri diyor da yarım kalmış davasının davacısı. Bu dava rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun davası değil ki. Bu dava İlahi Kelimetullah davası. İlahi Kelimetullah için nizam alem davasının öncüleriydi rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu. Ondan sonra İlahi Kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsünün ülkücüleri olarak yürümemiz gerekiyor. O mirastan, o mirasın etkisinde o mirastan geçinmememiz gerekiyor. Kendimize yeni isim, yeni şeyler söylememiz gerekiyor. İlahi Kelimetullah için Nizam Alem davasına gönül veren, İlahi Kelimetullah için Nizam Alem davasının davacısı olan o günlerde herkesten Allah razı olsun. Değerli arkadaşlar, yirmi sekiz Şubat'ta böyle süreç geçirdik. Biz de yedi hilalce yirmi sekiz Şubat'ı dilimizin döndüğünce izah edelim dedik. yirmi sekiz Şubat'ın mağdurlarına bir bakın hele. Neredeler? yirmi sekiz Şubat'ın gerçek mağdurlarına bakın, neredeler? Adları bile anılmıyor. Kendileri bile bilinmiyor. Kendilerini bile ifade edemiyorlar. Aynı bizim gibi. Saygılarımla.